Şahin, Mehmet ben.
Gel. Gel kardeşim. Ben de ziyafet çekiyordum. Bir tek kuş sütümüz eksik. Ne oldu Mehmet? Senin halin hal değil.
Fahriye, bugün ellerimle saraya teslim ettim.
Nasıl yani Mehmet?
Gözlerinin içine baktım. Ona son bir fırsat verdim Şahin. Aşkın kırıntısına dahi razıydım. Lakin bitmiş. Gözlerinde nefretten başka bir şey görmedim.
Niye seni kullanmalarına izin verdin? Neyle tehdit ettiler seni?
Kırım tahtının kalgayı olarak sadakatimin ispatını istediler. Malum bu ara sarayla iyi geçinmek zorundayım.
Osmanoğlu böyledir işte. Kardeşi bile kardeşe düşürürler. Ama biz o kardeşlerden hiç olmadık değil mi Mehmet? Aramızı bozabilmek için neler denediler. Yine de beceremediler.
Öyle.
Bana bak. Fahriye Sultan için de üzülmek yok artık. Tamam. Bak. Sultanahmet yufka yürekli bir padişah. Gider, gözyaşı döker, af diler. Sultanahmet de onu affeder. Sultanımız da Derviş Paşa ile mutlu mesut bir hayat sürdürür sarayda. Hiç darılmaca gücenmece yok. İlk başta söyledim sana Fahriye Sultan'dan yar olmayacağını.
Bak ne belalar açtı başına.